Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber sizlerin yorumlarından gelen en farklı challenge'ları yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü challenge'ımız Romeo'dan gelmiş, en yavaş futbolcularla oynar mısın demiş. Biz de kadromuza en yavaş futbolcuları aldık. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kalemize karışmadım. Kalede Oliver Kahn dursun. Ona da bir zahmet karışmayalım. Harry Maguire. Zaten çok ağır bir stoper. Hız değerine baktık futbolcuların. altmış altı koşuyor. İnanılmaz. Botman altmış sekiz koşuyor. Beklerimiz biraz hızlı. Yani bek futbolcularında öyle yavaşları bulmak zor. seksen iki koşuyor. seksen iki de beke göre çok da şey değil. Gerard Martin. Yeni gelen Player of the Week'ten çıkartmıştık. seksen altı koşuyor. Yani en yavaş sol bekim kendisiydi. Orta saha çok berbat. Santraforlar aşırı berbat arkadaşlar. Yani Thiago altmış sekiz koşuyor. Anne. Dos oynuyor bir de bu ikisi ya. Bir de Busquets yanında yetmiş koşuyor. Forvetimize bak. Suarez. Abi altmış bir koşuyor ya. Bu altmış bir koşmak nedir? Harry Kane. Ya bitiricilikleri tamam iyi de abi. altmış altı koşuyor adam. Orta sahada Alberto. Adam altmış yedi koşuyor. Modric öldü, gömeni yok. otuz sekiz yaşında. yetmiş dört koşuyor. Gene iyi koşuyor adam o yaşında. Yedeklerimiz bu şekilde. Forvetlerimiz özellikle çok yavaşlar. Lewandowski, Giroud, Dzeko. Yedeklerin tek tek hızlarına bakmayacağım. Ama kadromdaki en düşük hız değerine sahip futbolcular da bunlar. Ee, biz hemen eFootball Lig, eFootball Ligi'nde maçımıza geçelim. <laughs> En yavaş futbolcularda bakalım nasıl bir maç olacak. Rakip geldi. Alex'li Fener demiş. Alex de Souza yazmış ismine de. Fenerbahçeli bir kardeşimiz. Şimdi stadyum olarak Emirates'i seçeceğiz. Emirates Stadyumu olsun. Kış olsun. Aralık ayındayız. Biz bunu burada donuyoruz. Orada futbolcular da en azından uzun kollu falan giysin de kendimizi yakın hissedelim biraz. Formalar bu şekilde, okey. Ee, baktığımız zaman Maguire, bir de aşağı bakıyorsun yani. Yedek stoper Ruben Dias. Onu alalım. Ruben Dias da kadromda yine yavaş futbolculardan biriydi. Baktığınız zaman o da yetmiş bir koşuyor. Yine Maguire'dan iyi. Şöyle maçtaki roller desek, kornere göndersek, en azından Ruben Dias'ı göndersek, Kane'i göndersek, arkaya sekerse de onu da Suarez tamamlasa. Rakibimizin kadrosuna bakalım. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. dört dört iki ile geliyor. yüz altı Messi, iki ofansif orta saha, yani göbek dost yok. Defansı bayağı boşlayacak bir rakip ama bombacı sonu da var. Bu şekilde biz de hazırımızı verdik. Maçımıza geçelim. En yavaş futbolcularla. Bizi kanser etmezler umarım. Özellikle Suarez Kane ikilisi bayağı beni düşündürüyor maç öncesinde. Yedeklerinde bir de Dzeko, Giroud gibi isimlerin varlığı kara kara düşündürtüyor bize.
Türkiye başarmaya çok yakın.
Emirates'teyiz. Stat çok güzel. Thiago, Busquets. Yani pasla çıkmayı daha çok tercih etmemiz lazım.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Trippier.
Türkiye için kaybetmek söz konusu bile değil.
Trippier yaptı ortayı. Harry Kane vurdu.
Artık ne istediklerinin bir önemi yok.
Kazanmak zorundalar.
Ee, korner mi? Aynen korner.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Trippier. Topun arkasında. Kesti içeri. Kane'e doğru ama Ter Stegen.
Şimdi savunmada
Kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Kane. İndirdi Suarez. Luis Alberto.
Luis Alberto
Alberto'dan Martin.
pasını verdi.
Tekrar Alberto. Tut topu oyunda ama Martin'e attık. Martin gelmedi ileri.
Neredeyse hedefi buluyordu.
Luis Suarez'de kaldı.
Bitirebilir mi?
Suarez. Van Dijk. Bir şans topu düştü aslında, orada skoru bulmamız önemli olacaktı ama bulamadık.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Botman. Kaçırdı arkaya Neymar'ı. Neymar.
Geçmeyi başardı.
Neymar, Botman. Botman orada.
Aman kötü yakalandı. Başarabilir mi?
Neymar, Oliver Kahn, yani Botman uzaklaştırmada bile ağır kaldı adam ya.
Kritik
Evet, bugün kolay kolay alt olacak gibi durmuyor.
Burada topu aldı ama gitti de gitti, gitti de gitti. Bir türlü uzaklaştırmadı o topu. Haaland'a kaptırdı sonra. Burada bile ağır kaldı adam. Messi. Orta içi Ruben Dias.
ve top havada.
Costacurta, Modric. Harry Kane. Lan takımın en hızlı adamı Modric herhalde ya. Modric bir de beklerimiz.
Messi ve müdahale geldi.
Onlardan bir şey bekliyoruz yani. Bekten beklenir zaten.
İşte karşı hücum fırsatı
Modric. Şimdi Suarez'i gördü. Luis Suarez. Ama pas ona doğru değil.
ve umut vadeden bir pozisyon daha sonra.
Neymar.
Messi ilerliyor.
Messi. Messi.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Faul yaptık.
Elini cebine götürmeye direndi.
Thiago'nun faulü. Etkili bir nokta.
Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
Masada neyin olduğunu bilmesine rağmen başarılı hırs yaptı.
Lionel Messi topun arkasında.
Güzel bir konuşma onu sakinleştirir gibi görünüyor.
Tehlikeli bir nokta. Ben olsam Neymar'la vururdum ama Messi'yi tercih etti.
Mesafe ve açı güzel. Messi!
Messi, onun frikiklerini bu oyunda ben beğenmiyorum.
Güzel bir deneme ama hedefi bulamıyor.
Neymar'la daha rahat vurabiliyorum. Neymar, Suarez'le bile, Van Nistelrooy'la bile daha sağ ayaklı futbolcular bana daha e, rahat geliyor. Griezmann ama bir sol ayaklı olarak Griezmann'ın frikiklerini çok beğeniyorum.
Heung-min Son.
yüz beşlik kartı.
Fenerbahçe isabetli paslar yapmayı başardı.
Haaland çevirdi.
İşte şut!
Messi, Botman. Aman.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Şimdi Luis Suarez indirebilir mi? İndiremedi. Musiala. Ya şu ana kadar yaptığımız en zor challenge olabilir ya.
Costa Curta.
En zorlandığım challenge olabilir bu arada ya.
Thiago Alcantara.
Gerçekten. Alberto, Suarez, Martin, Alberto, Suarez.
Suarez ve müdahale geliyor.
Suarez'den çok kötü pas. Yani inanılmaz zorluyor bizi.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldi.
İleride top tutamıyoruz, pozisyona çıkamıyoruz, atağa çıkamıyoruz.
Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz.
Koşu yapacak oyuncumuz yok.
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz diye bakınıyorum şöyle. İkinci yarıya Lewandowski hamlesiyle başlayalım.
Skor hala sıfır. İyi okudu, tam da bunu bekliyordu.
Musiala, Botman. Botman pasımız kötü. Son. Neymar.
İlginç bir top geldi.
Son. Orta içeri Haaland.
Kafa geliyor. Muhteşem bir gol.
Aşırtır gibi bir kafa vurdu. Gol sevincini yaşıyor Haaland.
Saniye.
Sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Hiçbir şey yapamıyoruz hiç.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi.
İnanılmaz ya. Geriden bile topla çıkamıyoruz şu an.
Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
Kane, Busquets. Yani bu adamların bir iki tanesini bile ilk on birde oynatmak
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yaptı yine yapacağını.
handikap yaratıyorken biz on bir tane bu adamdan böyle yavaş adamlarla sahaya çıktık.
En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Çok zorlu bir challenge.
Karşı atak başladı.
Modric, Kane, Trippier, Trippier.
Sağ oynuyor. İlerlemenin yolunu buldu.
Hadi oğlum. Ulan Trippier sen de hızlısın abi de bunlara göre.
Kıran kırana enfes bir mücadele.
Taktik değişiklikte de neyi değiştireceksin ki yani? Şöyle kanatlı bir oyun tercih etsek. Sol kanat, sağ kanat desek. Sol kanata Cucurella. Bu çocuk oynamıyormuş sol kanatta. Ee, sağ beki Casado, sağ kanata Trippier. Hani orta kessek adamlara. Giroud bir de. Ee, şöyle bir Guti. Yani biraz daha hani bir, en azından elimizdeki en hızlı, kadromuzdaki en hızlı futbolcular. O Cucurella yanında, Trippier'in de hızları zaten seksen bandında. Casado yetmiş beşlerde. Guti keza yetmişlerde.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
İki tık da defansa aldı yani. Kanka şu takıma karşı da yapmazsın be.
Bir üst lige çıkabilmek için bu maçı öyle ya da böyle kazanmak istiyorlar.
Danielson, Lewandowski, Messi, Gerard Martin, Haaland, Palmer, Haaland, Haaland orta içeri Oliver Kahn,
Lewandowski, Messi. Aradan bir pas. Kaan.
Devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Busquets, Giroud, Trippier, Casado, Kieran Trippier, Trippier yaptı.
Trippier.
En arkaya niye yaptın lan? Lewandowski açtım ben ortayı. Cucurella. Ya yemin ederim Lewandowski açtım ya. Ta gitti en arkadaki Cucurella'yı buldu. İki tane forvetimiz var pivot.
Çok iyi zamanlama.
Gitti orta Cucurella'yı mı buldu?
Mükemmel bir müdahale. Maç sona eriyor.
Ya en yavaş futbolcularla maçımız bu şekilde mağlup olduk bir sıfır.
Çok gergin bir maçtı. İki takımı birbirinden ayıran tek pozisyon maçta topun filelerle buluştuğu an oldu.
İnanılmaz arkadaşlar. Hiçbir şekilde oyunu oynayamıyoruz. Hiçbir şekilde bir pas yapıp oyuncu kaçıramıyoruz bile.
Tarafsız olan seyirciler için izlemesi ilginç, takımların taraftarları içinse deyim yerindeyse kafayı yedirten bir maç oldu.
Adamlarımız aldığı gibi inanılmaz ağır kaldıkları için topu kaptırıyoruz. Bu şekilde bir sıfır kazandı. yedi buçuk.
Golü bulmak dışındaki her şeyi doğru yaptılar.
Haaland zaten altmışta mı ne takımı full geriye yasladı.
En azından iyi yaptıkları şeylere odaklanıp bu moral bozukluğunu atlatmaya çalışabilirler.
Van Dijk yedi almış. Son yedi almış. Gibi bizim takımda baksana dört, dört buçuk, beş. En yüksek derece altı buçuk kaleci Oliver Kahn.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat.
Neyse biz hemen bunun peşine bir de Ascado ile maç gelsin o zaman. Rakibimiz geldi, Barcelona'yı seçmiş. Rusella isminde bir rakip. Baktığımız zaman stadyum yine Emirates olsun. Bugün maçlarımızı Emirates'te oynayalım.
Tamamdır, hazırımızı verdik. Şu ekrana geçtik. Osimhen çok formda. İkinci yarı değerlendiririz. Rakibimize bakıyoruz. Eto'o'nun Big Time kartı üç stoper. Tercihi değişik bir diziliş. Tercihi Lamine Yamal, Coman G F'lere yerleştirilmiş hızlı iki futbolcu. Kolektif gücü de üç binlerde. Bakalım tırsıttı biraz yani, bu momentum almak için de kolektif gücü düşürenler var. Onlar gibi bir taktik de yapmış olabilir.
Bine yakın taraftarın kalbi takımla birlikte atıyor.
Lionel Messi. Messi. Matthäus. Uzak üçlük atan vurunca biraz bekledik, geciktik.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Tchouaméni, Matthäus.
Türkiye bugün kazanmak zorunda.
Matthäus dönemedik.
Beklentiler karşılanamazsa hem kısa hem uzun vadede şuta çeviriyor.
Denilson, Coman, Eto'o, Eto'o, Oliver Kahn.
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Dixon. İlk pozisyon rakibimizden net bir gol şansından yararlanamadı. Denilson. Rodri.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Matthäus kesti. Lothar Matthäus. Neymar. Tekrar Matthäus ama ikinci kez kaptırdık Matthäus'la.
Mateus. Tempo yükseltebilirler.
Matthäus'la kaptırdığımız ikinci topta da tehlikeli geldi rakibimiz Lamine Yamal.
Tehlikeli bir pas. Değerli bir fırsat.
Yamal içeri orta, Coman dışarı.
Yükseklerden bir kafa.
Yani ikidir Matthäus'la şut çekelim diye
Çok az farkla.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
topu kaptırdık. Aynı yerde aynı adama, Rodri'ye. İkisi de etkili geldi. O yüzden şu Matthäus'la gol işini biraz erteleyelim biz. Matthäus. Yeni bir oyuncu alınca da biraz oyununuzu bozuyor ya. Onunla gol atacağım, onunla bir şeyler yapacağım diye. Onu test edeceğim diye.
Messi.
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 Oo, çok bastım ya. Benim hatam, benim hatam.
Vurur.
İndiremedi.
Aradan bir pas.
Cafu. Yamal. Denilson.
Coman.
Coman. Tekrar Denilson.
Denilson.
Denilson aradan Yamal.
Bitirebilecek mi?
Oliver Kahn. Offside yok mu?
Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Offside yoksa beyler o adam ne yapıyor orada? Ne işi var yani? Nasıl kaçırdınız? Yamal.
Lamine Yamal.
Yine Oliver Kahn.
Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Tek eksikleri bitiricilik.
Neymar.
Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Bir türlü çıkamadı. Cafu. Yamal. Yamal.
Denilson.
Denilson. Yaptı ortayı.
Nefis bir müdahale.
Beckenbauer.
Çok önemli bir müdahale.
Mbappe. İndiremiyoruz topları. İnenler zaten bizde kalmıyor. Suarez'den Messi'ye doğru.
İyi okudu.
Messi.
Etkili bir hamle.
Costacurta orada. Dixon.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Matthäus. Messi. Mbappe. Suarez. Luis Suarez. İlk bulduğumuz pozisyon. Luis Suarez'le attık golü.
Devre arasına girmeden önce keyifleri yerine getiren golle
Zorladı. Zorlandık ilk yarıda ancak önde kapatmasını da bildik. Suarez'in golüyle
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
önümüze düştü. Defansa boşluk geldi. Orada boşluğu bulduğumuz zaman da affetmeyiz.
Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar.
dört şutta üç isabet. Kalecimiz Oliver Kahn'ın üç kurtarışı var.
İki tarafta yüksek efor sarf etti.
Maçta Victor Osimhen, Mbappe değişikliği gelsin. Aldı.
hepimiz biliyoruz.
Messi. Osimhen'i gördü.
Türkiye devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı.
Osimhen. Suarez. Neymar'a doğru. Neymar. Neymar yakaladı. Neymar.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Neymar. Neymar. Oha oğlum çok açtın lan topu ayağından ya.
bir sıfır dikkatli oyun hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir.
İnanılmaz açtı topu ayağından. O ne öyle ya? Kalenin bir ucundan başladı, diğer ucuna kadar gitti Neymar.
Rakibin oyun planını Engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler.
Yamal, Eto, Denison, Eto, Mateus kazandı.
Göreceğiz.
Suarez, Osimhen, Mateus, Suarez düşüncesi Rodri.
Seri paslaşmalar.
Aha Osimhen, Osimhen kazandı.
Türkiye değişiklik hakkının tamamını kullanmadı.
Osimhen. Victor Osimhen, Neymar.
Değişiklikleri Neymar
Neymar, Oliver Kahn.
ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Oliver Kahn. Gole izin vermedi. Messi. Messi. Lee Dixon.
Defansın arkasına çok güzel okudu.
Lionel Messi. Messi önünden geçiyor be oğlum. Önünden geçiyor ya.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Denison. Coman. Eto. Cafu. Costa Curta.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Neymar. İleri hattaki yorgunluk da belli oluyor ama oyun bir türlü durmadı.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Zaten bizi durdurma şey yapmadık da oyun durunca basarım dedim. Cafu. Denison, Cafu.
Cafu. Güzel.
Cafu'dan Eto.
İşte şans.
Eto.
Gol geldi. Geri döndüler.
Yediğimiz golle oyun durdu artık.
Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Değişiklik yaparız. Eto seksen üçte bir biri buldu.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Eto kuvvetini gösterdi.
Vinicius, Hunes, Johan Cruyff.
Adamını topa yaklaştırmadı.
Hücuma çektik bir tık. Vinicius, Mateus.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Mateus abi paslarımız bugün bir geçmiyor ya.
Bir üst lige çıkabilmek için bu maçı öyle ya da böyle kazanmak istiyorlar.
İki, iki maçta da hiçbir şey oynayamadık desem yeridir. Eto.
Karşılaşma Eto.
Eto, Oliver Kahn yani bir daha.
Sert bir şut geliyor.
Rahat rahat döndü Eto. Önünü döndü, yüzünü döndü, vurdu.
Şimdi kontratak zamanı.
Atsa atıyordu yani Vinicius. Juanes.
Osimhen hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Osimhen abi. Herifler döndürmüyor ya.
Tchouaméni topu geri almayı başarıyor.
Koundé'si ayrı, Tchouaméni'si ayrı, Gabriel ayrı. Juanes.
Güzel bir pas geldi.
Costa Curta.
İlerlemenin yok.
Juanes.
Ve şut!
Juanes. Gol sevinci öyle değil. Böyle yapılır aslanım.
Ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
doksan artı iki Hoeneß galibiyeti getiriyor. Yani iyi de oynayamadığımız, pek de iyi oynayamadığımız bir maçta, rakibin savunmasını
Gerçekten süper bir gol. Şahane vurdu.
Şahaneydi. O kadar iyi oturttu ki.
aşamadığımız bir maçta Hoeneß doksan artı birde, doksan artı ikide
Kendi bile şaşırdı bence.
Golü bulması hiç uzun sürmedi.
kilidi kırıyor, atıyor.
Az önce yedek kulübesindeydi.
Öne geçtik. Artık maçı kazandıran goldü zaten.
Şimdi gol sevinci
Galibiyet golünü Hoeneß'in ayağından bulduk. Ve e, üçüncü klasmana yükselmiş olduk.
Türkiye bir üst lige çıkıyor.
Ben kendim zaten video dışı kasarım.
Gelecek sezon için ümitli olmalılar.
En yavaş futbolcularla challenge'ımızın ardından az kadroyla çıktığımız maçı da kazandık.
Söylediklerin hakkında ne gibi düşünceler neler Müjdat?
Güzel de bir bomba plase atmış olduk bu videoyu da.
Türkiye bu maçtaki başarısı için övgüyü hak ediyor.
Hoeneß gene bu videoyu da boş geçmedi. Bu adam her videoda atıyor ya Messi.
Yenilmekten korkmanın bugün müsabakalarda çok büyük rol oynadığı şüphesiz.
Her videoda suskunken Hoeneß her videoda atmaya devam ediyor.
Ama bu maçta bu yaşanmadı. Takım muhteşem oynadı ve muhteşem bir sonucu da sağlamış oldu.
altı üçte beş isabeti var rakibimizin. Bizim dörtte üç. Rakibimiz daha çok pozisyonlara giren tarafta ancak kalecimiz Oliver Kahn gol izni vermedi.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Rakibin Oliver Kahn'ı bu Legend kartı.
Taraftarlar saftan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Bu kart da bug'lı. Ancak bu maçta çok bug'lı bir iş yapmadı.
Herkese iyi akşamlar.
Oliver Kahn maçın oyuncusu bence.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.
Suarez yedi, Mbappe yedi, Hoeneß yedi almış. Ardından bizden düşüyor. Neymar'la Adams almış. Adams e, Eto'ya karşısında çok fazla bir şey yapamadı Neymar'da. Bir pozisyon vardı. Ta, topu ceza sahasının bir yandan al diğer yanına kadar. Ve tuhaf tuhaf işler oldu bugün. Neyse iki bir kazandık. İlk maçımızda inanılmaz kötü bir futbol. Şut çekemeden tamamladık. Yavaş futbolcularla kesinlikle kesinlikle oynanmıyor. Ben bir de hızlı kontratak oyuncusuyum. Topu çevirmeyi ömrüm billah oynayamam. Hızlı kontratak futbolcusuyum. Benim böyle önüne atacaksın gidecek futbolu. Öyle olunca da yavaş futbolcularla oynamak inanılmaz zorlaşıyor. Neyse bu video bu kadardı. Sizler de kendi challenge fikirlerinizi uygulamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.